Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda uzun zamandır e, video çekmiyordum daha doğrusu. Bu videomda ise bahçe vlogu yapacağız. Bazı haberlerim var, kötü ve iyi olarak. Paşa burada, Bal yanında, e, Duman da balkonda. Göstereceğim size. Öncelikle Paşa'yı bir gösterelim. Paşa'yı sinekler sinirlendiriyor. Paşa'nın e, kavga etti arkadaşlar. Paşa tabii bayağı önceden etti. Ama ben şimdi size söylüyorum. Paşa kavga etti ve boynunda çok büyük bir yara var. Onu size göstereceğim kalkarsa. İlaç sürdüm. Şey, yani durumu kötü. Yarasının durumu kötü ama iyileşmeye başlamış. Yani endişelenmeye gerek yok ama göstereceğim bir kalkarsa. Çok büyük yara. E, hatta bakın şuradan birazcık gözüküyor. Neyse göstereceğim. Paşamız burada duruyor. Tombik bir şekilde. Balı göstereyim hemen. Bal. Bal da burada. Bu da kilo aldı arkadaşlar. Çok akıllı. Şu şurasında yara var. O yarayı iyileştirdim. Çok rüzgar sesi geliyor biliyorum. Balımız da böyle, şu kulağa bakın ne kadar tatlı. Yaşlı bir köpek Bal. Göbüşe bakıyor. To- tontiş. Duman da burada. Duman deyince kuyruk sallıyor. Değil mi Duman? Değil mi? Dumanla Paşa kavga etmiş arkadaşlar. Dumanımız çok tatlı. Duman biraz şey bir köpek. Çok eğlenilmeyi sevmiyor. Tipinden belli zaten, anlaşılıyor. Sinekler onları sinirlendiriyor ya. Bir şeye bakıyorlar. Bal, balcık ne yapıyorsun balcık? Ne yapıyorsun? Çok kıskanç bu Bal. Biraz önce Paşa'yı severken geldi. Paşa'nın boğazından tuttu. Şey yapıyor. Şu atık tüyleri atalım. Sen tarayacağım bugün onları. Değil mi Bal? Değil mi? Şunun ağzına bakın. Yerim ben seni. <laughs> Bunu dumana yapsam herhalde elim ölmüştü. Elimi kapmıştı herhalde. Paşa yapsam o da bir şey yapmaz. Aynı böyle. Durur. Şurası biraz göze batıyor. Bakın. Çok tatlı. Yanaklara bakın. Bal hiç bana kızmaz değil mi Bal? Değil mi Bal? Biraz önce havuza girdiği için ıslak. Ama kurudu yani. Patileri de şöyle. Paşa'ya bir dumana biraz daha bakın arkadaşlar. Duman tatlış. Onu da sevelim. Evet, şimdi Paşa Reis'e dönüyoruz. Paşa. O uyumuş. Bal da geliyor hemen. Onu seversen o da sevilmek isteyecek. Lan dur dur dur. Danone'mi aldım. Dur aman diyeyim. Bir tane Danone'yi ona verdim. Göz hakkı kalmasın diye. Ama öbürü de benim. Onu veremem Bal'a.
Tamam, ben de onların şöyle ortasına oturayım. Bakın şöyle tatlış tatlış. Duman ayrı takılıyor genelde. Paşam. Paşam uyusun, şöyle biraz sevelim. Tamam. Uyusun. Çok uykusu var. Paşa kırk altı buçuk kilo arkadaşlar. Balın kilosuna daha bakmadık. Veterinere gidince söylerim. Of, ya bu sinekler ne ya? Sinir oldum. Bir de e, tasma falan takmıyor diyorsunuz. Burası şu an bahçemizin içi. Bu evimiz olduğu için takmamıza gerek yok. Şu anda üç tane köpeğim var bahçede. Moka evde biliyorsunuz ki. Yatıyorlar böyle. Zaten Moka onlardan korkuyor. Şöyle bir oturalım. Bakalım. Bakın ne yapıyor, kazıyor oraya. Oraya bir şey sakladı veya soğuk olduğu için orayı kazıyor. Arkadaşlar Bal çok iyi bir avcı. Tüm buradaki sinek, ay şey sinek demişim. Farelerin hepsini avlar. Ben avlamasını istemiyorum ama o yapıyor yani. Elimden gelen bir şey yok. Şimdi Paşa da aynısını yapıyor. Bakın ben Paşa'yı kazıyormuş gibi yapayım. O da kazar. Gösterelim. Kaz Paşa. Şu an çok... Aa, o sırada yarasını göstereyim. Krem sürdüğüm için biraz böyle. Bakın. Çok göstermek de istemiyorum. Hani YouTube'da küçük kardeşlerimiz olabilir. Korkabilirler yani o anlamda. Öyle paşamız ama iyileşiyor. <laughs> Paşa kaz sen de bak şöyle şöyle kaz. Kaz. Şu patiye bakın. Kaz hadi sen de. <laughs> Elimi üstüne koydum. <laughs> Ne, ne diyorsun paşa? Ne yapayım? Ne istiyorsun? Kazayım mı kazmayayım mı? <laughs> Ne yapayım? Ne diyor anlamadım ki. Ay vallahi tırnağımı çizdi. Tırnağıyla elimi çizdi. Bak o da kazıyor arkadaşlar. Üç tane de burada duruyor. E, bir tane siteye yeni köpek geldi. Küçük bir köpek. Ama bizimkiler ona öyle bir kötü davranıyor ki. Ona sahiplenmek isterdim ama alamadım. O sırada paşanın ilacı. Sineklerle kavga ediyor kendisi.
Arkadaşlar ben şeyden korkmuştum. Yarasına kurt düşerse çok kötü olur. Ya ondan çok korkmuştum. Ama Allah'tan bir şey olmamış. Kurt düşmemiş değil mi Bal? Şu göbüşe bakın. Göbüş göbüş. Aferin. Yat şöyle. Hı, yat. Yerim ben seni. Ağzını yüzünü. Nasıl da kazmış. Burada kim bilir daha önce ne yapmışlar yani. Bayağı derin çünkü. Yılan veya fare yuvası olabilir. Dur ne yapıyor? Paşa nasıl bakıyor? Fare. Bal koşabilir. Şimdi hepsi birden atlayabilir oraya doğru. Fareydi la o. Nerede? Aman diyeyim eve girmesin. Şu an pek dikkat bakıyorlar. Vallahi fare sesi. Ne oldu ya? Allah Allah. Bir şey oldu bunlara. Bir şey gördüler herhalde. Allah Allah. Ne oluyor lan? Duman niye kaçtı oradan, biri bir şey itti gibi. Çok garip davranıyorlar şu an, anlamadım. Paşa seni yerim. Paşa'nın şu asil duruşuna bayılıyorum. Yarası da iyileşiyor kuzum ve paşanın yarası olduğu için e, tasma takmadım. Acıtmasın canını diye. Allah duman gidiyor. Neyse gelin. Paşa gel. Bal. Şimdi bu paşa balın yerini kaparsa. Neyse arkadaşlar, bu vlog da bu şekildeydi. Sevmişsinizdir umarım. Böyle değişik bir video oldu. Hem iyi haberler hem de kötü haberleri verdim. Aslında iyi haber yoktu. İyi haber yani köpekler işte. Kötü haber de paşanın boynunun yara olması. beş altı tane köpek paşayı tek bulup saldırmış. Ben yoktum. Dedem bakıyor bunlara. Ben her gün gelirdim aslında ama bu bir hafta iki hafta hiç gelemedim. O yüzden. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.